Merhaba, ben Minecraft Bilgileri. Bugün sizinle nasıl Cobblestone Generator yapımını göstereceğim. Arkadaşlar, daha çok böyle video olmasını istiyorsanız beğenin. Beğenin arkadaşlar. Hemen size Cobblestone Generator yapmayı göstereceğim. Bu Skyblock'ta işinize yarayacak. Şurayı iki blok kazıyoruz. Ondan sonra burayı böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Buraya su koyuyoruz. Buraya da lav koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu bir kazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Cobblestone Generator yapımı böyle arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Bu arada Minecraft bilgilerinde böyle videolar gelebilir. Ve size bir tane daha e, şey vereyim. Hmm, tüyo vereyim. Tüyo gibi işte. E, arkadaşlar direkt bunun üzerine kapayarak şimdi daha lav yanmazsınız arkadaşlar. Mesela böyle kazdığımızda gördüğünüz gibi arkaya gitseniz bile yanmazsınız. Ee, böyle bir generator. Daha çok böyle e, yapım gelmesini istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bunu, bunun da yapımı böyle. Hemen bir dakika. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun arkasında lav oluyor. Bunda da su oluyor. Bu videoda bu kadar. Daha çok yapım gelmesini istiyorsanız beğenin arkadaşlar. Ee, dört like gelirse yeni video atacağım. Nasıl konuştum lan öyle? <laughs> Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.